Arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Yani şurada da adı yazacak. Ben hemen size göstereyim. Bakın şu şeyin üstünde. Neyse, önce bir karakter yerine girelim. Gidelim gidelim. Buradan gift diyor. Din din. Yeni bir karakter mi aldık? Ne oldu? Durun arkadaşlar. Almışım. Arkadaşlar durun. Sabahın 9'unda video çekiyorum. Başlattım. Oo bebeğim. İşte bu. Arkadaşlar, bu oyundaki en iyi şey jetpack şu an. Yani bana göre. O sürpriz kutu. Lan lan. Lan lan. Oh şükür. Arkadaşlar, orada canlanma nasıl oldu söyleyeyim. Kaykayım varken canlanabiliyorsunuz. Oo, 1006. Arkadaşlar, son bir kere daha oynayacağım. Gerçekten güzel olmuş ama. Ah be. Havalı. Neyse arkadaşlar. 3 dakikaya yakınlaşıyor. Bu videonun da sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim.